Bir vs atacağız, bir de M yirmi dört A V M atacağız. Başlat. Abone olmayı, kanalıma e, like atmayı unutmayın. E, bu şeye dört yüz üç yüz like yar-, yardırın. üç yüz like'ı çok zor yaparız ama yine de geçmeyin lütfen ya. Biraz izlenme olsun.
Bunlar herhalde oynamayacak. Molotof adam.
Tamam gel molotof atalım.
Şuraya molotof. Molotof'a yandılar. Bunun arkadaş oyundan çıkmışlar. Oy kırk beş. kırk beş hasar verdim, kilini çalma kanki. Ya niye kanca yok bunda ya?
Oy! Arkadaşlar buna bir iki like yardırır mısınız ya bu vuruşa?
Lan sis atma don zekalı.
Oy! Dur ben de pompa atacağım.
Sen bize molotof mu atacaksın? Don zekalı şey.
Ya öldüm iyi. Kanka senin molotofunu ölecek. Beni kaldır.
Şunun kilini
Gel molotof atan.
geliyor. Ben eskiden bombayı Galata Kulesi sanıyordum.
Galata Kulesi.
<laughs>
Hadi be. Lan.
Hadi lan kendi molotofuma yandım.
Oy.
Şuraya bir molotof.
Molotof.
Ya hadi be.
Hiç kimse benim arkadaşımı ödeyemez. Adam öldü ayol.
Öldürür öldürdü. Gel.
Aman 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 aman.
Geleceğim geleceğim dostum. Yüzün gülsün mü? Ya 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 alsın gözün mü? Gel lan buraya.
Halimiz gibi.
Ezikler. Bunlar bir ezik.
Molotof. Bunlar bir molotof. Nereye vuruyorsun da? Adam hile tavayla tekte beni öldür canım Fulker.
Adamlar hile ya.
Önce bot diyordu, şimdi hile diyor. Şu ev molotof.
Ya hile ya.
Adamın işgal seti var.
Yok yok.
Oley. Adam hile direkt ya.
Hile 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 hile.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir hileci? Tek tek gidiyorum metrlerime hileci. Bundan sonra vs atar.
Zaten öyle yapacağız.
M dört.
Çalma kilimi.
Hilesin. Çalmıyorum.
Çaldın ya galiba.
E çalmadım oğlum, adamı öldürdü. E sen de alsaydın kili.
Hilesin ya. Gel.
Be.
Taşı beni.
La bir dur.
Rüzgar küstüm ya. Adamlar bu arada hile.
Yo.
Hile.
Hava hilesi sadece.
Hile. Hilenin delisi delisi.
Adam direkt hile.
Direkt direkt direkt. Yüzde yüz net hile.
Yüzde yüz hile.
Hile hile hile, duvar arkası duvar arkası.
Aynen.
Ya hileler ya.
Hadi versus.
Kanki M, M yirmi dört versus gel.
Ne?
Kanki M yirmi dört versus gel. Dur ben M yirmi dört ayarlıyorum.
Ya, ya kar doksan sekiz ya.
Ya hayır, bana ne M yirmi?
La ben M yirmi ben de M yirmi açık mı ya?
Ya bana ne, aç o zaman.
Nasıl açayım doğru zekalı?
Bana ne o zaman? Kar doksan sekiz ile oynayacağım. Ben M yirmi ile oynayacağım. Hadi kur odayı.
Tam tam çık.
Don zekalı. Evet arkadaşlar. Versus atacağız. Rüzgarlı. Ondan sonra video bitecek. Neden? yüz yirmi U C. Kuramadım mı?
Bak atma kuruyor.
Kuram Kuramadın mı? Kuramadın mı? Hadi kur.
Evet arkadaşlar. Rüzgar da iki saat kuramıyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hala kuramadı. O kurana kadar ben de bir şöyle ne yapayım kendime. Dur, benim oda kartım var mı? Bakalım. Yok. Biz şuradan hemen bir şeyler alalım. Şunları hemen al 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 al. Şunu da al. Şunu da al. Tamam arkadaşlar, hemen şunları açalım. Hadi. Güzel bir şey ver. Efendim kanka.
Ego.
He, kuramadın mı?
Odayı şifre istiyor da şifre ne?
Ya abi şifre yapmayacaksın. Şifre. Ya tamam, şifreyi ne yap söyleyeyim mi?
Ne?
yedi yüz altmış iki yap. Ya da istersen kendi ismini iş, istediğini yap ya.
Tamam hadi çık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Esport tıs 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 tıs.
Biz de şuradan hemen şeylere bakalım. Arkadaşlar keşke bu buz diyarlarımız olsa ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakın. D, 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 D. Evet arkadaşlar başlıyor. Ben başlat. Heh. Arkadaşlar bu arada bilmiyorsunuz. Şöyle şeyi göstereyim. Kankayız. Yüzoyla. Maçtan sonra göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle tüm ses açayım. Ses geliyor mu? Kanki ses geliyor mu? Kanki ses geliyor mu? Kanki ses geliyor mu? Kanki ses geliyor mu? Kanki. Ya kanki ya.
Ya.
Ya kanki. Ben de senin canını bir yapacağım.
Yo. Oğlum oyun kasıyor.
Ya bu
Ya, tamam. Evet arkadaşlar.
şey yapmak yoktu ya. Evet arkadaşlar, erkek adam bunlarla oynar. Kaskeyle kalmadan. Hilesin, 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 hilesin. Hilesin bu arada kanka.
Evet. üç sıfır. Yani Zekalı.
Hilesi. Oha.
Oğlum nasıl versus girmedi? Hileler öyle mi? Dost zekalı.
Hile değil lan, doğru zekalı. Ben M yirmi dördüme sekiz x takıyorum. Domuz zekalı.
Öyle abi.
Hilesi.
Canın, canın kaçtı? Canın kaç?
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Küstü.
Ne? Tava atmak var mı? Aynen, sen bana şey atmıştın.
Ben yok.
Bana tabanca atmıştın sen.
Ya.
Sen bana tabanca atmıştın. Ben, ben de sana şey attım.
Ya hilesin.
Ya ne hilesi ya. Bir daha tavayla da alacağım ya. Şaka şaka. Ya tavayla da alabilir miyim?
Oğlum benim elim var, nasıl dalacağım? <laughs> Nasıl kaçıyorum ay gibi. Aha.
Kaçıyorsun evet.
Hadi.
Tava versus tava yapan mı?
Hile.
Ne hilesi amanım.
Ha canım canım.
Bunun kaç?
Tava yok. Tava yok ya.
Bana ne, ben atıyorum.
La ben
Dur. Heh.
Direkt hilesin.
Bak kask yelek. Bak kask yelek çanta kullanmadan vurdum seni.
Direkt hilesin.
He he.
Sen de ölmeme hilesi var ya.
Ben ne ölmem bile sıkmıyorum bile.
Oğlum ben yerimde durmuyorum, sen yerinde duruyorsun ama ölmüyorsun. Sıkıyorum ölmüyorsun ya.
Ya ne sıkıyorum ben? Evet arkadaşlar.
O bombaya nasıl gitti?
Ya hilesin ya.
Şöyle.
Kanki hilesin bu arada. Biliyorsun değil mi? Hilesin hilesin direkt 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 direkt.
Böyle.
I need armor.
Bak dürbünü açtım direkt vurdum.
Bak tavaya da öleceğim zaten hilesi.
<laughs> Canın kaç mı?
Lan.
Ben ben bir şey. Oy! Arkadaşlar. Deli deli oldum daha başa sordum. Hilesin hilesin hilesin. Duvar arkası. Duvar arkasısın bu arada. Deli deli oldum daha. Ya deli deli oldun daha başa sordun. Neredesin? Kanki. Arkadaşlar yendik. on yediye sekiz. Çok güzel maçtı ama. Ellerine sağlık, onun da çok güzel oynadı. <laughs> Arkadaşlar isteğimi kabul etmiyor. Yendim. Sanki ses geliyor mu?
Ses geliyor mu?
V S.
Ya mı V S atacağız?
Çık hadi V S.
Ya hayır ya, V S atmayayım artık. Ya V S atmayacağım ben.
Çık hadi V S.
ikiye iki V S atar mıyım? Kanka
<laughs>
Böyle. Peki ya Erencil baş Livik oynuyor. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok iyi vuruştu. Ve görüşürüz. Kanki.